Keçiören Belediyesi'nden işçilere büyük zam müjdesi geldi.
Belediyemizdeki en az masa başındaki çok emek harcamayan dediğimiz çalışanımız, mesai arkadaşımız 36.145.71 lira alacak.
Belediye Başkanı Mesut Özarslan, Hizmet İş Sendikası ile imzalanan toplu iş sözleşmesi ile 2025 yılı işçi maaşlarına ortalama %40 zam yapıldığını açıkladı. Yeni düzenleme ile masa başında çalışan işçilerin maaşı en az 36.145 lira olurken, üretime katkı sağlayan meslek sahibi işçilerin maaşı 52.742 liraya kadar çıkacak.
En yüksek de 52.742 lira alacak hemşehrilerim. Çalışanlarımız, mesai arkadaşlarım, kıymetli ailem, herkesin aldığı riske göre hakkının, emeğinin oranını belirledik.
Zam haberi belediye önünde düzenlenen ve davul zurnayla kutlanan bir törenle duyuruldu. İşçiler halaylarla sevinçlerini paylaştı. Başkan Mesut Özarslan da işçilerle birlikte halay çekerek kutlamalara eşlik etti. Medyaankara.com.